Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine bir video ile karşınızdayım. Bu kez değişik bir video yapacağız. yüz kırk dokuz elmasınız var ve bir kostüm almak mı istiyorsunuz? Ve buna karar veremediniz mi? Veya beş bin mücevheriniz var. O zaman önceliğinizi Buz Kraliçesi Amber kostümüne verin. Aa, bunun ne farkı var diyeceksiniz. Şimdi sizinle birlikte bu kostümün diğerlerine göre nasıl bir fark olduğuna bakalım. Ve bir mod seçelim. Kolay kişi öldürebileceğimiz. Atışları ve dış görünüşü zaten çok güzel. Bu arada ben Nus Brawl'dayım. Gerçek Brawl Stars'ta da var. Böyle şeyler daha gelmedi böyle ekranlar. Şöyle ekranımız böyle. Bir el uzun oynamış olalım. Bunun ikincisi de gelecek ama ilk önce ve bir kişi öldürememişimdir. Ben bir kişi öldüremiyormuşum bir de. Abi o zaman ikinci maç giriyoruz. Bir dakika oldu zaten videomuz. Bakın öldürme efekti var. Çok iyi görünmedi. Ben bir de sizin için deneme mağarasında göstereceğim. İkinci bir kostümüm de var. Ama önceliğini buna verin. Onu çok seviyorum. Ben zaten Amber sevdiğim bir karakter. Almayı, alacağım ona hesabımı. Elmaslarımla biriktireceğim. Beni öldürüyorlar hep. Bakın buz çıktı orada. Şimdi çok iyi görünmüyor. Maçtayız. Bir kez daha yapamadım. Arkadaşlar Madi tarafından katledildim ve birinci oldum. Şimdi size bunu şeyde göstereceğim. Deneme mağarasında. Du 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 du. Şöyle göstereyim hemen. Bak. Bakın. Bakın orada buz çıkıyor. Ama bu efsanevi kostümlere özel. Atışları da bu arada efsane güzel. Süper özelliği de bayağı güzel. Bakın yavaşça vuruyorum. Bakın orada buz çıkıyor. Öldürme efekti. Ama bu kostüm yüz kırk dokuz elmaslık alışı neden var ben de bilmiyorum. Önceliğine karar verin. İkinci kostüm de şimdi göstereceğim. Diğer kostüm daha oyuna gelmedi. Ama o değil Cordelius abi. Oyuna gelince alabileceğiniz yine güzel bir kostüm. Bunu da deneme mağarasında gösterecektim. Ama shortlarda göstereceğim bunları ayrı ayrı. Bye.